Yani ya şimdi bu nedir?
İlgi çekmeye çalışıyorum grubun içinde.
Anne benim oynatayım.
Al. Okey. Navgulu giyaye. Le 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 navgulu giyaye. Dar hejiroke gem revinoke.
Deniz bayıldı. Sıra bende.
Ha, kabuklu mu geldi sana? Hah öyle aferin.
Kabuklu yenir değil mi?
Kokmayalım leş gibi.
Yok yok.
E bugün pazardır, boş ver. Pazar günü serbesttir.
Bak acı mı?
Biz ailece sarımsak turşusu seviyoruz.
Hmm, çok beğendim.
Çok güzel değil mi? Bu eminim şöyle mangalların yanında falan çok güzel olur değil mi?
Artık bundan sonra deniz alır.
Beğendin mi Asya?
Etler falan harika oluyor etler.
Hmm.
Daha yemedim.
Bu e, oyuncu anneciğim.
Anne tiyat, tiyatroya ya tiyatro.
Tiyatro. <laughs> Tiyatrosu. <laughs> Yani tiyatrocu bu.
Evet. Vallahi evde kalmış teyze. Malde maye malde.
Ne yapayım? Çok.
Yani
Ya şimdi bu nedir?
ilgi çekmeye çalışıyorum grubun içinde.
Anne benim oynatayım.
Al. Ormanlardan aşağı aşağı gezerim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim.
Denoke bak incir ağacı.
Hejira çiyaye. Gelin. Le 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 la la çiyaye. Dar hejiroke gem revinoke Navgulu giyaye.
Turgay beş T L var mı atalım şuna? Bozuk var mı sende bozuk?
Le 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 Do kulu giyaye dar hejiroke gem revinoke.
Kızım boynum tutmuş kızım.
Efendim
Bakayım anneannene benziyor musun? Bakayım.
Efendim?
E, aynı bana benziyorsun.
Teşiyar kimş ay bu şerman. Sevilmek sana düştü. Sevda yüreğe değdi. Yüreğim seni sevdi. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before. Nevojë për ty e edhe vetëm në te S'në më tan jam ktheu. S'në ban, s'në ban, s'në ban, s'në ban, ban.